Seferber olarak maalesef ki bunun üstünün örtülmesi yönünde adeta bir uzlaşıya varılması diye bir hakikatle karşı karşıyayız. Biz bu hakikati reddediyoruz. Bizim hakikatimiz çocuklarımızın demokratik bir ortamda büyümesi, çocuklarımızın çocuk olmaktan kaynaklı haklarının gözetilmesi. Biz bu antidemokratik yaşamı öldüren, kadını ve çocuğu kırımdan geçiren anlayışı reddediyoruz değerli arkadaşlar. Bizler demokratik bir toplum, ahlaki bir toplum derken tam da bugün kaybettiğimiz, 20 gündür kaybettirilen, katledilen başka narinler olmasın, başka çocuklar katledilmesin, kadınlar katledilmesin, kadın cinayetleri ve çocuk cinayetleri son bulsun diye bu çağrımızı tüm demokratik kitle örgütleriyle, yerel yönetimlerle buradan yapıyoruz. Ve bununla da yetinmeyeceğiz. Bu kentteki tüm demokratik yapılar, başta çocuk alanında ve kadın alanında çalışan tüm yapılarla, yerel yönetimler olarak, Büyükşehir Belediyesi ve alt kademe belediyelerimiz olarak bu soruşturmanın sağlıklı yürütülmesi ve sonrasındaki sürecin de takipçisi olacağız. Başka narinler ölmesin, başka çocuk yaşamları sonlandırılmasın diye hep birlikte mücadele edeceğiz. Demokratik bir toplum, çocuklara saygı, sevgi duyan, kadınlara aynı şekilde bu toplumun yarısı olduğu gerçeğinden uzaklaşmayan, kadınların da yaşam hakkını, çocukların da yaşam hakkını, tüm canlıların, varlıkların yaşam hakkını savunan bir toplum inşası için bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Bugün burada bu adalet nöbetinin oluşmasına destek olan tüm Amedlilere çağrımdır. Akşam 17'ye kadar bu nöbetimize, Narin'in adalet nöbetine sahip çıkın. Çünkü bu nöbeti mümkün kılan sizin çığlıklarınızdı, sizin önerileriniz, tavsiyelerinizdi. Bugün bu kentin saat 17'ye kadar bu çadırı doldurması gerekir. Bu çadırda Narin ve başka çocuklar için söz kurması gerekir. Demokratik, adil bir yaşam çağrısı için söz kurması gerekir. Buradan tüm Diyarbakır halkına çağrımızdır. Bu adalet nöbetini yalnız bırakmayın. Teşekkür ediyoruz.